Merhaba, Makro Atölye Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Sloppy Joe yapıyorum. Geniş bir tencereyi orta ateşte ısıtıp tereyağını tencereye alın. Isınan yağa soğanı ilave edin. Arada karıştırarak 5-6 dakika soteleyin. Kaliforniya biberleri ilave edip 3-4 dakika sotelemeye devam edin. Sarımsak, tuz, tatlı toz kırmızı biber, kimyon, kekik ve hardal tozunu ilave edip 30-40 saniye daha soteleyin. Kıymayı ilave edin. Kıyma suyunu salıp çekinceye kadar yaklaşık 5-6 dakika ara ara karıştırarak kavurun. Küçük bir kasede domates salçasını çok az suyla karıştırın. Tencereye ilave edip 1 dakika kavurun. Domates püresi, toz şeker, Worcestershire sos ve acı sosu ilave edip ateşi kısık seviyeye düşürün. 10-15 dakika kısık ateşte pişmeye bırakın. Izgaralı bir tavayı orta yüksek ateşte ısıtın.
Ekmekleri tavada kızartın. Kıyma karışımını ekmeklere paylaştırın. İsteğe göre üstlerine kırmızı soğan turşusu ilave edin. Sloppy Joe'ları patates kızartması eşliğinde hemen servis edin.